Osmaniye'mizin çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramınız kutlu olsun. beş yılı geçti, beraber çalışıyoruz. Ben bu süreç içinde hep desteğinizi gördüm, hep yanımda oldunuz. Gerçekten benim açımdan hakkınız ödenmez. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eskişehir'imizin Seyitgazi ilçesinde on şehidimiz oldu orman yangınıyla mücadelede. Yeşil vatanımızı korumak için bu mücadeleyi veren bu kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Ailelerine sabır diliyorum. Basın mensubu arkadaşlarım, geldiğimden beri gerçekten beni hiç yalnız bırakmadınız. Hep destek oldunuz. Bu bana hep motive etti, moral oldu. Yani şunu samimiyetle ifade etmek isterim. Türkiye'de zor bulunabilecek nitelikte güzel yürekli, Osmaniye sevdalı, Osmaniye'ye odaklanmış basın mensuplarısınız. Siz beni yakından tanıdınız, tanıyorsunuz. Gerçekten gayretle çalışıyoruz. Osmaniye olunca gerçekten Osmaniye'ye sevgimi biliyorsunuz. Sizler olun, vatandaşımız olun, hep yanınızda olduk. Osmaniye'mizin genel anlamda hizmetin en iyisini yapma gayretiyle çalışıyoruz. Buna rağmen eksikliklerimiz olabilir mi? Olabiliyor. Ama bu bazen elde değil. Basın gerçekten memleketin gelişmesine, kalkınmasına, bölge için, bir ülke için hakikaten çok kıymetli. Sizlerle bir abi kardeş, bir validen öte öyle olduk. Dostluklarımız da öyle oldu. Benim hissiyatım öyle, sizin de öyle olduğunu biliyorum. İyi ki buradayız, iyi ki sizlerleyiz. Gerçekten benim için hepiniz çok kıymetlisiniz. Ben bir kez daha yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramınızı kutluyorum.